Give me the thing, I make me light it up.
Arkadaşlar, Türk Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün Türk Oyuncu'da İngilizce işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, işleyelim. Yaklaştır kameraman. Comparatives. Kısa kelimelerin sonuna er gelir. Slow, slower. Gördüğünüz gibi er gelmiş. Hot, hotter. Gördüğünüz gibi er gelmiş. Big, bigger. Gördüğünüz gibi er gelmiş ve benzeri. 2. Sonu y ile biten kelimelerde y gider, er gelir. Easy, y gitmiş, easier olmuş. Yani y düşer. Early, y düşecek arkadaşlar. Earlier oluyor. 3. Uzun kelimelerin başına sadece more gelir. Örneğin colorful, colorful, more colorful. Başına more geliyor arkadaşlar. Expensive. Başına more expensive geliyor. Arkadaşlar, bu bir istisnadır. Aşağıdaki kelimeler istisnadır. Ve bu konuda böyle yazılır. Far, farther. Good, better, bad, worse. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Türk Oyuncu kanalında bir daha video izlemek istiyorsanız lütfen abone olun ve izlemeye devam edin. Bir sonraki konumuz Present Continuous. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.